Girdi side, iki side.
Helal.
30 seconds left.
O adam bittiydi. Aynen. Aa yok.
İkisi de orada oğlum.
10 seconds left.
İşte bu ya. İşte cNed bu amına koyayım ya.
Helal lan.
Helal oğlum ha.
Atarım. Kero atayım iste.
Are you fucking crazy man?
İşte bu oğlum sen şöyle ya.
Are you kidding me bro?
İste iste Kero iste.
Mehmet atsana kanka.
Are you fucking serious?
Oyunu ya.
Geçti. Radarda göründü.
Dönüyorum ben.
Bir can ya.
Döndüm.
Sattım ölmedi. Full armor Full diyorum.
Riske atmadım.
Tamam.
Heal lazım kanka.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Ben yardıma döndüm A'ya.
Mid'deki Sage'ti.
Ha, midi yaktılar falan.
Dönmedim o zaman geldim.
Aynen. Robotun da midi harcadı. Kamera attı adam A'ya.
attı.
Windows'da kanka.
Öldü.
Hadi smokladım. Cnet smokladım.
Ay!
Ne yapıyorsun çocuk?
Sage tail başı mid'deydi kanka.
Window window.
A var bir.
Sage window, Sage window.
Sal bela sal bela.
Sal sal belayı sal.
Gel gel A short'ta. Gel.
Helal oğlum.
Vur oğlum.
Beni de vur oğlum. Aç F'yi aç F'i aç.
Aç.
Var. İstersen.
Helal oğlum. Nice oğlum.
Attım smoke, attım smoke, attım smoke.
Tamam.
Au. Üstüne çıkalım mı?
B1 var.
Çıkacağım. Tamam dön dön dön. Hiç zorlamayalım.
Tamam.
Hiç zorlamayalım.
Kamerayı kırdı B'deki.
Hiç beleş kill vermeyin ya.
Tamam A bende. Git gidebilirsin. Lego. Ya da dur gitme ya.
Gerek yok. 5'e 300.
Aynen aynen.
Mid mid 2.
Lego döndüm.
Oğlum Buz kırılacak altındayım.
Helal oğlum.
Helal oğlum.
Helal oğlum.
Heal var mı?
Bravo oğlum.
Helal.
Hadi.
Bela atmadı oyun yok ya.
Hadi hadi.
Çarpsın sen amına koyayım.
Hadi hadi hadi.
Helal lan.
A'a döndüm.
Midden dönüyor.
Buz attılar ama. Helal lan.
Bıraktı beyi bıraktı.
O da midde, Sage de midde.
Evet evet.
Helal
O da orada, o da orada. O da orada. Bravo lan sana.
Helal Helal oğlum abi.
Evet.
Teleport girdiler. Gel A'ya gel gel gel. 5 teleport girdi.
5 mi?
4 de olabilir.
Kaç 4 canım var. Helal oğlum.
Dur kanka.
Helal oğlum ha.
3, 4.
Ne yaptın lan orada?
KK movie çekiyor ya Cino.
En sevdiği eller ya Cino'nun. Bir Simon daha var. Arkaya bakıyorum.
Evet, sen neyim evet.
Tamam.
Bir tane daha var.
Helal.
Bir CT daha.
Sağda biri, biri de
Elim var, elim var. Helal oğlum ha.
Smoke attı.
Arka arka. Son CT, son CT.
İlledim seni. Vur onu, vur onu, vur onu.
Vur onda lan, vur onda lan.
Helal!
Let's go!
Helal lan sana!
Oğlum sen nasıl bir çocuksun amına koyayım ya?
Harikasın. Helal,
Helal lan. Helal lan cNed.
Bismillah amına koyayım.
Oyunun zayıfı musun? Simple'ı mısın? Nesin sen amına koyayım?
Helal oğlum.
Hadi hadi helal hadi. Gel A gel.
İki tane var sağda.
A gel, A, 2B boş boş.
2B var şu an. beyler. Böyle geliyoruz. Birine 51 vurdu.
Nice. Bomba var yanında, patlama. Spike sende bu arada. At at.
Heaven o da.
Heaven olmuş.
Heaven'ı yaktım dikkat et.
AWP buraya gelmiş. İki side.
Nasıl çar lan?
Ne sağlık be.
Hangi skill o?
Bak size özel yapıyorum. Burada mısınız? Ah lan! Onu da vursam.
One enemy remaining.
B, A, B.
Burak sakın dönme aynen. Semih. Burak'ın backup'ı sensin.
Hı, robot yolladım da bunu. Yakınım Burak.
İki, bir tane daha var.
Hepsi. 4.
Helal. Helal oğlum.
Burak'a geçtim.
Beni de vur lan. Beni de vur lan.
Helal lan size. Helal. Helal lan sana. Cino!
Dedim oğlum ödemeli arıyorlar diye.
Çekmişler mi? O bir de çekmişler. Nice.
Evet.
Ekolar.
Ne yapayım da bari.
Gandhi var ya. Allah çarpsın çok pis tilted şu an.
Var. Ultim
Aynen aynen. Benim ultim var, ultiyle oynayacağım böyle.
Tamam, atmadım silah sana.
Watch this.
Eren'e bak.
Sen salak ya.
Burada adam paranoya yedim yine klasik.
Ben yemedim.
Öldü o.
Tamam alıyorum silahını.
One way.
Aa orada değil.
Cypher'ı görürken ulti atacağım.
İzle, ben giriyorum.
Atmadım.
Ananı sikeyim.
Sağda
Neler oluyor?
Oğlum sağda.
Bir daha var, kesin var.
Bekle, smoke atacağım. Bekleme.
Helal.
Mehmet senin yarının yok abi.
Solda Mehmet.
Sana bu Bir şey olmaz.
Aynen orada. Mehmet'e bakar mısın ya?
Dedi ya dur ben giriyorum.
Sinerji amına koyayım ya.
Mehmet sen ölmezsin biliyorsun değil mi bir 100 yaşına kadar? Bu umursuzlukla.
Sinerji.
Tamam. Şuraya da buz
Ferit abi şimdiden at. At. Ferit abi atman lazım.
Yüzüyorlar buzun üstünde. Bastı biri. Helal.
Çözer çözer.
Helal.
Tamam, molotofumuz var, molotofumuz. Helal. Uçun benim be.
İşte bu be cNed be.
Evet.
Bana pistol atsana Ferit elindekini at. Helal oğluma be.
Bravo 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 beyler.
Kero, Bellonga kamera koyma.
Onun sikim.
Oy ha.
Side arkasına bakıyorum, sola bak.
Nice. Solda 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 biri.
Öldü öldü, buydu.
Ha, öldü mü? Okay.
İkisi CT'den geliyor. Biri window.
Tamam. Ateş ölecek büyük ihtimalle.
Window geliyor.
Window. Right bir sağında da var. Sol. Nice oğlum. Hadi beyler son round. Yendik.
Yiğit yardım et adama az. Kanka biri sağda, biri sağda. Aynen sağında. Aynen orada.
Oy.
Diğeri de oradaydı, diğeri de oradaydı. Oy. Abi taşıyoruz ya.
Sağ olun beyler.
5 mermi 5 kill. Fazlasına gerek yok.
Bir tane AP'leri var CT'de. Unutmayın.
CT bakmıyorum. Flash'im var. Flash bekliyorum cNed.
Bir yere pushlayalım bence. CT'ye pushlayalım.
CT öldü.
Double.
Kaldırdı.
Bekle. Bekle bekle bekle.
Bir tane daha.
Arkalarındayım, arkalarındayım. Bir de...
Helal!
Helal lan sana. Benim be.
İşte bu kadar ya.
Ya.
Yırtıl amına koyayım ya.
Yırtıl.
Side arkası bakıyorum, öldü.
Helal oğlum.
Kere gel, double gideceğiz biz.
Ultisi var.
Rogu sen git.
Şeyin, Sage'in. Bu Reyna, ben bunu hep bak B oynayabiliriz bence.
Bakıyor.
O da öldü, gel.
Çevir, attım flash, gel attım flash.
Sol yakın olabilir.
Double window.
Helal.
Ulan Cino, helal lan.
AP CT CT. Smoke'tan pikliyor.
Buzun üstünde, buzun üstünde.
Helal.
Öldü öldü.
AP'yi alın.
Bir tane Heaven altı, bir tane side. Heaven altı. Helal Memo.
Gel.
Bir saniye.
City de öldü, gel artık.
Bir saniye. Ya ben tam bir malım ya.
Kapalı kapalı.
78 vurdum Windows'da, Windows'da. Nice.
Second mid çıktı bir tane. Öldü bir.
Ferit sen orada vursana, basıyorum ben.
Heal lazım bana. Rogo. Camdayım.
Sağında yok.
Adam dibimde. Double door, double door. Nice.
50 vurdum Windows'da.
Pencere. Nice. Lan ben de diyorum kime takıldım amına koyayım.
Takıldın mı adama bir de? Güzel güzel.
Güzel güzel.
Oo Muratcan abi hoş geldin.
Hadi Ferit.
Efendim.
Mehmet agresif oynadı. Agresif oynamasını gerektiren bir durum yok ki orada. Kuruyor adam.
Bravo. Bravo.
Ananı avradını. Bunu klipleyin. Heal atsana abi. Bunu ne olur klipleyin.
Bence
Bunu canlı izleyen 400 kişi şanslı. Bayağı şanslı hem de. Adam bak kör oldu, kör atamadı. O kadar bir şey. Baksana adam kör olup kör atamıyor. <laughs> Ya ulan onu da vursam aynısını yapacaktım.
Uzun iki.
Öldü sağındaki. Al abi onu.
Uzun giriyor.
Uzun 3.
Armor olan var mı? Vandal atayım.
Bende vardı da.
Ferit gel.
Bende var, at bana.
Ultim var lan, ultim var. Helal lan Cino.
Nerede?
Helal.
Bu kadar babacım ya.
Ala silah attım, silah attım.
Aldım.
Çok güzel oynadın oğlum. Helal.
Eyvah.
Ekonomileri çok hala ya.
Gidip pushlasanıza şeye.
Aa, iyi oyundu.
Atacağım.
İyi oyundu.
Tamam.
İyi oyundu. <laughs> Silver'dan bronza düştüm
Gelsin. Gundi gel, Gundi gel.